Herkese selam arkadaşlar. Burada bilmiyor olabilirsiniz ama ben aslında yemek yapmayı çok severim. O yüzden bu videoda sizlere yemek hazırlayacağım. Yemeğimiz e, kaparili patates salatası gibi bir şey ve somon fırında yapacağız. Zaten çok basit. Ama yine de hazır yapıyorken sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Bu arada Alo Protein'den bir şeyler söylemiştim. Onları size de göstermek isterim. Şöyle ki ben fıstık ezmesini çok severim. Ama son zamanlarda yiyemiyordum. Çünkü çok beğendiğim gibi benim beğenime uygun. Bu arada uçuğum size selam veriyor. Tam bayram öncesi böyle bir uçukla karşınızdayım. Benim genelde böyle önemli zamanlardan önce hemen bir uçuk, hemen bir ekstra sivilcelenme benim klasik şeylerimden. Evet. İlki direkt şöyle bisküvi parçacıklı bir fıstık ezmesi. Hemen bunu deneyelim. Size bir tadını söyleyeyim nasıl diye. Açacağıma olan inancım tam. Ah, mis gibi kokuyor. Şöyle küçük bir çay kaşığıyla tadacağım. Hmm. Bayağı iyi. Bayağı güzel ve bisküvi parçacıklarından emin değilim aslında. Sonrakinde sade de söyleyebilirim. Bu da asıl beklediğim. Çok merak ediyorum tadını. Haşhaşlı sanırım bu. Sanırım değil, haşhaşlı. <laughs> Ama cidden çok merak ediyorum. O da böyle bir şey. Haşhaşlı. Ah, çok güzel. Bunun kı- kıvamı tabi biraz daha sıvı. Şöyle bakayım gösterebilecek miyim? Gösteremiyorum ama yerken anlarsınız. Şöyle tabi biraz karıştırayım önce. Uf, çok iyi. Hmm. Bu çok daha iyi. Tahin mi var içinde çokça bunun? Bilmiyorum ama bu biraz daha yoğun. Tadı daha iyi ama böyle kaşık kaşık yenecek gibi değil. Diğeri daha kaşık kaşık <laughs> yenecek gibi. Aslında hiçbirini kaşık kaşık yemememiz gerekiyor. Böyle bol falan hazırladığınızda üstüne koyabilirsiniz. Ya da kaşık kaşık yersiniz yani. Şöyle. Somonlarımızı marine etmekle başlayalım. Marinasyonu için klasik kekik, limon, yağ vesaire kullanacağız. Başlayalım. Şimdi şurada ben bir somonu ikiye böleceğim. Çünkü iki kişi yiyeceğiz.
Evet, kabuklarını da ayırmak istiyorum. Şöyle bir borcamın içinde marine edebiliriz bence. E, marinasyonumuz için de e, sıvı yağ kullanacağız. Tuz vesaire, kekik, limon vesaire. Yarım su bardağı bir sıvı yağını kenara alıyorum. İçine biraz kekik koyacağım. Bizde şu an sarımsak yok, o yüzden sarımsak tozu kullanacağım. Şöyle şu kadar falan yeterli. Şöyle azıcık da limon karıştıracağız. Balıklarımızı buraya alırken herhangi bir şey altına koymanıza gerek yok. Zaten buzdolabında biraz bekleyecekler. O sırada biz de patates salatamızı hazırlayacağız. Şöyle bir tur da şöyle. Şöyle üstlerine bol bol gezdirin. Sağ sol yapın. Tamam, şimdi birazcık tuz da koydum. Ben tuz koyduktan sonra bir, bir tur daha böyle ovalar gibi yaptım. Şimdi bunları dolaba gönderiyoruz. Şimdi geldik patates salatamıza. Onun için şöyle herhangi boydaki patateslerinizi alın ve yıkayın. Ama dışını böyle birazcık telleyin, incelsin şey. Eğer baby patatesiniz falan varsa onunla daha kolay. Onu hiç tellemenize de çok gerek yok. Ben bunu birazcık telliyorum ki şu kabası bir gitsin diye. Şimdi suyun altında biraz telleyeceğim onu. Evet, şimdi böyle patateslerimizi gelişigüzel telledim. Şimdi bunları kesiyoruz. Şöyle hiç soymadan. Çünkü fırına girecek bunlar. Ben küp küp tercih ediyorum ama siz dikey, yarım elma tarzı bir şekilde farklı şekillerde tercih edebilirsiniz. Tabii ki böyle minik bir bıçakla ne yaptığımı soruyor olabilirsiniz. Ama henüz güzel bir bıçağım yok. Ama kendime bir ara hediye alacağım bunu. Çünkü yemek yapmayı seviyorum. Ve iyi bir bıçağım olsun istiyorum. O yüzden bir ara alacağım. Bir şey var, ben patatesleri biraz küçük yapmış olabilirim şu an ama olsun. Yani şey, önemli olan zaten iyi pişmeleri ve birazcık çıtır olması dışlarının. Yani benim, daha doğrusu benim için bu böyle. Bu tarifi haşlayarak yapan da var, buharda pişirerek yapan da var. Yani her şekilde, yani kendi damak zevkiniz, kendi istekleriniz ne söylüyorsa size, siz öyle yapın. İçgüdülerinizi takip edin. Ben genelde yemek yaparken öyle yapıyorum. Hatta her şeyi göz kararı yaptığım için çoğu zaman bütün bir apartmanı falan doyuracak kadar yemek çıkıyor benden. O yüzden <laughs> siz kendi içgüdülerinizle hareket edin. Sizin için hangisi daha doğru geliyorsa siz onu tercih edin.
Evet, şimdi patateslerimizi böyle küp küp minik minik doğradık. Siz isterseniz tabii ki de büyük doğrayabilirsiniz. Bunu bir daha söylemeyeceğim. Siz istediğinizi yapın. Şimdi ben normalde patatesi sadece fırınlayacağım zaman bayağı bütün ev, evde ne baharat varsa hepsini içine atıp yağ ile falan, yağ ile falan böyle güzelce karıştırıyorum. Ama şimdi biz bunun sonrasında ekşili bir salata yapacağımız için sadece biraz kekik, çok az bir kırmızı pul biber ve tatlı biberden birazcık koyup birazcık karabiber ve tuz ekleyeceğiz. Ama diğer o ekstrem baharatlara gerek yok ve biraz yağ koyacağız tabii ki de. Evet, tuz da dahil olmak üzere yağı ile birlikte tüm baharatlarını, her şeyini ekledik. Şimdi bunu şöyle hafif hafif attıra attıra böyle birbiriyle karıştırabilirsiniz. Zaten kendiliğinden böyle karışmış oluyor. Bir de somon herkese göre bir tarif olmayabilir ama inanın bana bu patatesle ilgili şeyleri herkes sever diye düşünüyorum. O yüzden afiyetle yiyebilirsin. Şöyle bir fırın tepsisine bir fırın kağıdı yerleştiriyoruz, yağlı kağıt. Üzerine de patateslerimizi bırakıyoruz. Yaydırıyoruz tabii ki. Sıra halinde olsun. Mesela şu arada <laughs> çok büyükler var. Onları hemen kesiyoruz. Şöyle olabildiğince açtırıyoruz. Yesinler diye. Elimizden gelen en iyi, en iyi şeyi yapmaya <laughs> çalışıyoruz burada. Evet, tamamız. Fırınımızı da önceden ben bir iki yüz dereceye ısıttım ama bazen yüz seksende yapıyorum, bazen yüz doksanda, yani vaktim ne kadar varsa, canım <laughs> nasıl istiyorsa. Yani dediğim gibi çok da benim böyle çok planlı yaptığım şeyler değil böyle fırın işleri falan. Yolda karar veriyorum nasıl olacağına, hani kendiliğinden oluyor yani kısacası, çok bir süre tutmuyorum, şey yapmıyorum falan. Bakıyorum, kontrol ediyorum, olduysa alıyorum falan. Böyle. Şimdi patatesleri fırına verdik. Şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok beklemekten başka. Yani tabi bu sırada isterseniz siz yeşil taze soğanlarınızı doğrayabilirsiniz. Bu arada tam tarifi alta yazmaya çalışırım ya da tarifler nereden ilham aldım falan alta yazarım muhtemelen. Yazmazsam da yeşil soğana ihtiyacınız var, kapari turşusuna ihtiyacınız var, patatese ihtiyacınız var ve baharatlara ihtiyacınız var. Bu kadar. Somon için de somon, kekik, yağ, limon. Yani limon iki tarafa da lazım ama limon suyu da kullanabilirsiniz. Direkt limon da sıkabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. O zaman patatesleri fırından çıkaracağım zaman görüşürüz. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam ediyoruz. E, patatesimizin sosunu hazırlayacağız. Sosu da şöyle, aslında çok basit bir sosu var. Hemen gösteriyorum. Evet, şöyle minik bir kavanoz alalım öncelikle. Bu kavanoza patates oranınıza göre yağ ekleyin. Ben ne kadar ekleyeceğim peki? Göz kararı. Şöyle Azıcık da bu da benden. Biraz daha benden. Tamam. Yani şu kadar falan bir yağ ekledim. Azıcık limon suyu. Ben direkt böyle limon suyu kullanıyorum. Siz limon da sıkabilirsiniz. Her türlü işler yani. Şöyle bir, bir buçuk limon suyu kadar. Şöyle dibinde zaten görüyorsunuz. Şimdi bunun içine yine istediğiniz baharat atabilirsiniz ama sarımsak önemli. O yüzden sarımsak kullanıyorum. Siz taze de kullanabilirsiniz. Böyle ben size bir iki diş diyeyim. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Tuz ekliyoruz ama tuz çok şey bir şey. Yani sonrasında da ekleyebilirsiniz. İnanın hiç fark etmez. Üstüne atarsınız en kötü. Bu kadar galiba. Dur bakayım. Kapari turşumuz var. Minik. Şunu ben suyunu koymayı da seviyorum. Siz sevmiyorsanız <laughs> onu da koymayabilirsiniz. Ben tamamıyla kendime göre bir tarif anlatıyorum size. Tadı böyle turşu gibi. Bu arada şey yapın. Eğer kapari turşusunun suyunu çok koymak isterseniz, siz böyle daha sirkeli tatlar seviyorsanız limonu azaltın. Sirkeyle devam edin yolunuza yani. <laughs> Bunu da ben mi söyleyeceğim? Bol bol kapari turşusu koyun, tamam. Hiç elinizi korkak alıştırmayın. Öyle korkak alıştırılacak bir şey değil. Şu an elimizde şöyle bir şey var. Şu an böyle sanki dolapta yıllarca beklenmiş ve küflenmiş gibi gözüküyor olabilir. Sorun değil. Gerçekten çok lezzetli olacak. Karabiber ve pul biber eklemeyi unutmuşum. Hemen ekliyoruz. Çok acı istemiyorsanız azıcık. Ya bunlar işte çok kişisel şeyler ya. Ben size böyle direkt bir tarif veremem yani. Mesela siz acıyı çok seviyorsanız bol bol atın abi yani. Ne yapabilirim ki? E siz de aşağıya yazın bakayım, acıyı seviyor musunuz? <laughs> Şöyle kavanozunuzun kapağını kapatın. Bunu sallayın. Kolkası yapmış olursunuz. Şöyle bir şey oluyor. Bak bu da çok kötü gözüküyor ama önemli olan lezzeti değil mi zaten? Sosumuz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Taze soğanlarımızı böyle doğruyoruz. Küçük küçük minik minik. Taze soğanlarımızı da minik minik doğradıktan sonra patatesimizin tüm malzemeleri hazır. Sonra somonu yapmaya geçebiliriz. Şöyle dört beş dal sayılabilecek taze soğanı alın. Ben beyaz taraflarını koymayı sevmiyorum. O yüzden onları kenara alıyorum. Şöyle ucunda tadınızı kaçıran yerler varsa onları da ayırabilirsiniz. Benim hepsi tadımı kaçırıyor, o yüzden <laughs> hepsini ayıracağım. Sonra bunları olabildiğince küçük küçük, ne kadar küçük yapabiliyorsanız o kadar iyi bence. Böyle en son üstüne falan atacağız. Ben minik doğrayışını yapmaya çalışacağım. Kendime göre. Dünyanın değil, kendime göre. Bu arada e, bunları hazırlamaya geçene kadar da bayağı bir içeride oturdum falan. O yüzden hani hemen hazırlıyorum gibi düşünmeyin. Gayet vaktiniz oluyor. Başka işler de yapabilirsiniz. Başka yemekler de yapabilirsiniz bu sırada.
İstediğiniz gibi takılabilirsiniz. Bir de ben şu yeşil soğanlı beyaz peynirle yemeye bayılırım. Küçükken büyükannemin bahçesinde vardı yeşil soğan. Böyle her acıktığımızda böyle işte dışarıda arkadaşlarımızla oynarken falan hemen ekmek arası bize beyaz peynirle yeşil soğan yapardı. Bayılırdım. Yani hala bayılıyorum. Arada bir anneme yaptırıyorum. Kendin niye yapmıyorsun diyebilirsiniz. <laughs> Ama başkası yapınca daha lezzetli oluyor. O yüzden böyle anneme yaptırırım böyle ara sıra derim. Aa anne yapsana bana taze soğanlı <laughs> beyaz peynirli ekmek. Aşırı rafine zevklerim olduğu doğrudur. Bunlar da hazır. Şimdi patateslerimizi çıkarabiliriz. Çünkü oldular. Yani benimkiler oldu. <laughs> Sizinkiler de olmuştur umarım. Şimdi patateslerimizin çıktığı fırına somonlarımız girecek. Onu da iki yüz derecede on beş dakika falan böyle kontrollü pişireceğiz. Şöyle bir yağlı kağıt serdim bir tepsiye. Hemen bunun içine aktarıyorum somonlarımı. Somonları alıp yan tarafa aktarıyoruz. Sonra isterseniz marinasyon suyundan biraz üstüne akıtabilirsiniz. Şimdi somonlar da fırına. Görüşürüz somonlar. Yani bu arada somonlarım lokum gibi olduğu <laughs> için o kadar uzun süre tutmayacağım. Ama olur da sizin somonlarınız çok iyi çıkmazsa, lokum gibi değillerse, daha kartlarsa onları isterseniz biraz daha uzun tutabilirsiniz. Yani tamamen sizin gözleminizle alakalı bir şey. Of, çok sıcak. Ama çok güzel. Yani bilmiyorum, şu patates olayı benim için çok iyi bir şey ya. Patateslerimizi biraz soğumaya bırakıyoruz. Zaten somonlarımız pişene kadar onlar da soğurlar. Soğuduktan sonra salatayı bir araya getiriyoruz. Şimdi yavaştan patateslerimizi bir araya getirmeye başlayabiliriz. Öncelikle bir kaseye patateslerimizi alabiliriz. Şöyle bir kasenin içine patateslerimizi ekliyorum. Hem mis gibi kokuyorlar hem de çok lezzetliler. Bir tık acı olmuş ama ben acı severim. Sevmeyenler daha az koyabilir. Şimdi şu hazırladığımız sosu direkt üstüne boca edeceğiz. Müthiş kokuyor. Şöyle bir karıştırın. İsterseniz patates direkt sadece tuzla yapabilirsiniz yani. Hiçbir şey değişmez hayatınızda. Çünkü lezzetin çoğu zaten sosunda da var. Şimdi şöyle bir şey oldu bu. Görüyor musunuz? Şimdi bunları tabaklara koyacağız. Ondan sonrasını zaten size çekmeye devam edeceğim. Şimdi evet, sunum kadını olarak ben buna bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım güzel şeyler yapabilirim. Öncelikle patatesimizden biraz alıp böyle tabanlık yapacağım.
Etrafı sıçraması çok önemli değil, zaten sonra temizleyeceğim. Tamam. Şimdi şöyle şunu olabildiğince ortalayalım. Daha doğrusu tek sıra haline getirmeye çalışın. Ezmek, e, burada ezmeyin ama aynı tek sıra haline getirmeye çalışıyormuş gibi yapın. Şimdi etrafını silelim. Şimdi hemen üstüne birazcık yeşil taze soğan atalım diyorum. Ay Allah Allah. Şekil şukul yapacağız. Diğer yeri soğan yaptık. Sizler de buraya gelin küçük kaçaklar. <laughs> Şimdi somonlarımı çıkardım. Sanırım bir tık fazla piştiler. Siz böyle yapmayın. Ben konuşmaya daldım. Sağa sola toparlamaya, takılmaya kalktım. Daldığım için bir tık fazla piştiler. Siz böyle yapmayın. Siz normal pişirin. iki yüz derecede on beş yirmi dakika yeter. Benimkisi yaklaşık bir yirmi beş dakika falan <laughs> pişti. Ama sorun değil yine de. O kadar da kötü değil bence. Evet arkadaşlar, ucu birazcık koptu. Ama çok iyi piştiği için. <laughs> Pişti dediğim çok fazla piştiği için aslında. Şöyle kuyruğu koptu. Olsun. Şuraya ekledik. <laughs> Birazcık da ben zorladım kopmaya. Yoksa getirirken düşürürüm falan diye. Hiç o toplara girmek istemedim açıkçası. Evet arkadaşlar. Şimdi size düzgünce bir çekim yapayım. Evet, şimdi yemeği yedik falan, bayağı güzel. Ee, sadece şöyle bir yorumumuz var. Ee, mesela şu an her şey çok yumuşak olmuş. İçinde birazcık daha çıtır bir şey olabilirdi. Kapari turşusu yerine salatalık turşusu konulabilir. Böylece daha çıtır çıtır bir şey eklemiş oluruz. Ya da patatesi direkt salata yapmadan fırından çıktığı haliyle koyarsak o kabuklarındaki çıtırlıkla bir tık şey olabilir diye düşündük. Ama genel olarak güzeldi. Ee, patatesi de salata yapmazsanız e, onun yerine balığa limon falan sıkabilirsiniz. Tabi balıkta limon tercih etmiyorsanız da sıkmanıza gerek yok. Herkesin kendi tercihi yine başından beri.
Çok iyiydi. Karnımız doydu bugün de çok şükür.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Ee, şimdi evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların gelmesini isterseniz belirtebilirsiniz aşağıdaki yorum kısmında. Ee, ben böyle yemek yapmayı çok severim. Instagram profilimde de bir sürü var aslında. Ben yemek çok fazla yemek videosu çekiyorum. Çünkü yemek yapmaktan gerçekten keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alarak izlersiniz. Görüşürüz.